Evet, tevi bitirdim. Şimdi zengin Bey'e kaçı Bey'in haberi. Evet, gideyim de haber vereyim. Evet, ne kadar güzel yapıyorsun ya. Hemen gideyim de haber vereyim ve görsünler. Hemen hadi bakalım. Zengin Bey'i kapıyı açın Zengin Bey.
Hem kapı çaldı, gideyim de açayım. Geldim. Ne oldu Berke Usta?
Ben de yaptım Zengin Bey. Saçı Bey'e de bakabilirsiniz. Ne çok güzel oldu.
Teşekkürler Berke Usta, hemen paranı getireyim.
Tamamdır Zengin Bey.
Dur getireyim. kırk elmas yeter. İşte al Berke Usta.
Teşekkürler Zengin Bey.
Haydi görüşürüz. Gideyim de, gideyim de fakir haber vereyim.
Dur bir dakika. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer beş like gelirse Zengin ve Fakir'in sekizinci bölümü gelecek. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
O Berke Usta evi çok güzel yapmış. Daha mı çok elmas vereydim. Aç kapıyı fakir.
Heh, kapı çalıyor. Bu zengin sesi açayım. Zengin, ne oldu?
Berke Usta evi yapmış fakir.
Oo, çok güzel olmuş ev zengin. Berke Usta çok güzel yapmış evi. Evet, çok güzel. Zengin ama şehre daha çok şeyler yapmamız lazım.
Evet, şehrimize daha çok kişi taşınması lazım.
Evet zengin, doğru söylüyorsun. İleride birileri taşınır inşallah.
Bir dakika bakabilir misiniz? Ben buraya yeni taşındım da sizinle tanışabilir miyim?
Tabii ki de benim ismim Fakir.
Benim ismim de Zengin.
Tanıştığımıza memnun oldum. Sizin isminiz nedir?
Benim ismim Ceren.
Peki nerede oturuyorsun?
Arkanızdaki evde oturuyorum.
Tamamdır. O zaman sizi daha fazla tutmayalım. Tanıştığımıza memnun olduk. Zenginle.
Tamamdır o zaman. İyi akşamlar. Görüşürüz. Gideyim de evde şehri izleyeyim camdan. Şehir çok güzel. Aldığım ev çok güzel ya. İyi ki taşındım bu şehre.
Zengin de eve gitti. Şimdi ben de eve geldim. Heh, o penceredeki kim? Ceren mi yoksa? El sallayayım.